Ele geçirdiler şehrimizi arkadaşlar. Kurtaracağız.
Hayır arkadaşlar.
Bir kız ele geçirdi. Ondan iskeletleri öldürelim arkadaşlar. Ele geçirdiler şehrimizi.
Arkadaşlar öldürün. Saldırın saldırın.
Saldırın iskeletler.
Hayır olamaz.
Saldırın iskeletler. Hücum.
Hayır arkadaşlar.
Arkadaşlar şuraya çıksam. Esma sen iskeletleri öldür. Ben çıkacağım. Ya şehri bir kurtaralım da.
Arkadaşlar şehri kurtarmamız gerekiyor. Hayır. <coughs> Yok. Arkadaşlar şu an benim canım bir kaldı.
Tamam. İskeletler orada bekliyor bizi.
Ee, şu
İskeletler saldırın çabuk.
Tamam. Gün. Ok çekelim. Of gelmedi.
Bana vuruyor lan ördek.
Arkadaşlar şehrimizi kurtaralım.
Arkadaşlar zombi ördek vuruyor.
Oo.
Anam. Ek.
Arkadaşlar işte bu kız kaçırdı şehrimizi.
Hayır. Arkadaşlar yardım edin.
Sen al bakayım.
Zombi yerine kaz vuruyor. Anam.
Oğlum çok kasıyor.
Arkadaşlar.
Ya yürü git.
Ya bana eşya aldı.
Arkadaşlar şu şehrimizi kurtaralım. Ben geliyorum Melisa. <laughs>
Arkadaşlar şehrimiz bir tane adı adı Melisa olan bir tane kız kaçırdı.
Reklam girdi ya. Arkadaşlar şehrimizi bu esir aldı. Gel bakalım buraya.
Arkadaşlar yardım edin. Şu an sadece beni kas kovalıyor o kadar.
Oyun. Oyun çok kasıyor ya.
Evet arkadaşlar ne kadar mod yapmışız ki.
Moddan değil ki. Oyun çok kasıyor. Bak takıldı.
Arkadaşlar cidden oyunumuz çok takıldı.
Seni mi kasıyor?
Evet. Arkadaşlar şu an beni zombiler kovalıyor. Öldürmem lazım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kız bizim şehrimizi kaçırdı. O yüzden öldürmemiz lazım onu.
Arkadaşlar şu an
Gel bakalım. Hop. Al
Aa, kelebekle uçabiliyormuşum.
takılma. Al bakayım. Arkadaşlar sonunda şehrimizi kurtardık. Şu zombileri de öldürsek tam şehrimizi kurtaracağız.
Şu şeyleri kurtardım. Neyse sen dur, videodan çıktım.
Arkadaşlar onu öldürdük. Arkadaşlar şimdi Esma ile bir şeyleri, zombileri öldürsek tamamdır.
Arkadaşlar ben şu an aşağıda kaldım.
Arkadaşlar zombi var. <coughs> Arkadaşlar oyun çok kasıyor. Ulan zor oynuyor biliyoruz, zor. Oyun çok kasıyor. Hoppa.
Geri dönüyorum.
Arkadaşlar bize like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Aa! Geri dönüyorum artık. Arkadaşlar bir şey diyeceğim Ekrem biz. Arkadaşlar Ekrem biz arkadaşımızı unuttuk şehirde.
Ama o çıktı.
Hayır, zombiler tarafından katledildi.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda şehrimizi kurtardık. Esma ne yapıyorsun burada?
Toprak kırıp merdiven yapacağım.
Yürü lan.
Arkadaşlar ben bu arada bunu yeni yüklediğim için pek fazla bilmiyorum.
Ama yap.
Allah. Ne oluyor lan? Yok, canım bir, canım bir, canım bir. Geçeyim mi? Toprak koyacağım. Allah.
Esma dur, buradan şey yaparız ya. Esma dur, içime girme. Abi içime girme diyor.
Ee,
Girme içime.
şunu koyayım şunu. Bir bana baksana. Ekrem bana baksana. Ekrem bana... Kendisi kaçtı bana gitti. Farkında mısın? Bir tek burada sen yoksun. Oo, hayır.
Arkadaşlar şehrimizi kurtardık.
Lan alsana beni. Ah.
Oo arkadaşlar geçemiyoruz buradan. Arkadaşlar videomuz bitiyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.